Kaç gündür gözyaşı döküyorsun. Hem de değmeyen bir adama. O seni sevdi mi? Senin için ne yaptı? Hiç. Bizi bırakıp gitti. Kendi canına kıydı. Seni biraz sevse nikahını almaz mıydı? Beni oğlu yapmaz mıydı?
Oğlum o senin baban.
O benim babam değil. Hiç de olmadı. O kadının kocası öldü. Onun çocuklarının babası öldü. Benim değil.
Tabii ki yine bütün gözümüz kulağımız burada olacak. Ama fiilen aramaları bitiriyoruz.
Siz elinizden geleni yaptınız Oğuz Komutan. Daha ne yapacaksınız?
Sağ ol Oğuz kardeş. Eyvallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Baran, babanı bulamadık oğlum. Bağrımıza taş basacağız.
Benim babam sensin. Hep de öyleydin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Aslanım benim. Haydi oğlum fabrikaya gidelim. Yavaş yavaş işin ucundan tutmaya başla. Benim neyim varsa senin olacak, bilin değil mi?
Ben eve gideyim amca. Yarın sınav var. Hazırlanmam lazım.
Ne sınavı ne de diplomayı hiç düşünme. Müdürle konuşuruz, hallederiz icabında.
Ben yine de gideyim amca. Akşam görüşürüz.
Peki oğlum. Dikkat et haydi. Aslanım benim be.
Başın sağ olsun.
Oo aslan parçası. Gel gel.
Ders çalışacağım diye fabrikadan kaytardım ama bir şeyler mi yapsak?
Belli etmemeye çalışıyorsun ama için acıyor değil mi?
Ne acıyacak? Babalık mı yaptı sanki bana? O şımarık işlerin yansın hiç.
Ya aslanım ben hangisiyim burada şimdi? Ha gördüm gördüm. Dur dur.
Yakala abi onu.
Yettim Baran'ım. Ha Bülent ne diyorsun? İnternet kafedeyim ya, ne oldu?
Merhaba. Boş yer var mı?
Bir bakayım. kırk dört numara.
Teşekkürler. Merhaba. Şey biz tanışmıştık, hatırladın mı?
Öyle mi?
Burada çarpışmıştık. Neyse ben çok üzücü bir şey duydum da başın sağ olsun diyecektim.
Sağ ol. Ya kusura bakma. Derslerden geri kaldım biraz. Ona da canım sıkkın. Sende ödevler varsa atabilir misin bana?
Ne oldu? Aynı sınıfta olduğumuzu hatırladın mı yoksa? Neyse. Sen mailini ver, ben atayım sana.
Ya maili boş ver. Face'ten arkadaş olalım. Oradan atarsın.
Sen beni hatırlamadın bile. Tanışmıyoruz da zaten. Niye arkadaş olacakmışım ki ben seninle?
Ya tamam, tanışalım o zaman. Gerçekten arkadaş olalım.
Oğlumla sırt sırta verdik mi? Halfeti ne ki? Her bir yerin kralı oluruz, her bir yerin. Şu Ebru karısı da vekaleti gönderdi mi? Arsayı satıp fabrikanın da borçlarını kapattık mı? Altına bir araba çekerim seni. Hiç kimse laf edemez sana, hiç kimse. Ha! Of! Al bakalım koçum. Al, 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 al. Haydi bakalım.
Abi, ne yapıyorsun?
Sen karışma teyzem kızı. Oğlumla karşılıklı kadeh tokuşturacağız. Haydi.
Evladım, böyle bizim ciğerimiz yanarken sen...
Yahu ne yapalım ana? Hep beraber dövünelim mi? Böyle yaptığımız zaman kardeşim geri mi gelecek? Acımızı içimize gömüp yolumuza devam edeceğiz. Hayat devam ediyor.
Ya insanın ağzına dat bırakmıyorsunuz ha. Haydi koçum çıkalım biz. Koçum benim. Aslanım benim. Koçum. Aslanım benim. Koçum.
Merhaba Kendal Bey.
Hayırdır? Ne işiniz var burada?
Kusura bakmayın, habersiz geldik ama her şey o kadar ani gelişti ki. Anlatırım.
E geçin madem. Bavullar kalsın burada.
Amca.
İyi akşamlar.
De haydi ayakta bekleşmeyin, girin içeri. Haydi haydi.
Yenge geçin öyle oturun oraya koltuklara.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Rüzgar mı bu?
Evet. Bunlar da kızlarım Maya ve Ada. Kızlar babaanneniz.
Annem. Bak tavşan.
Asım, kalk biz odamıza gidelim. Ha? Hadi kalk oğlum, hadi kalk.
İyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Acıyor mu? Ağlama anne ne olur. Ben gidip ağızlarının payını vereceğim şimdi.
Oğlum! Sakın. Sakın ha oğlum. Bırak ne halleri varsa görsünler. Umruna alma onları. Uzak dur yeter.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Asıl onlar burada ne yapıyor amca? Anamın halini görmüyor musun? Bunca yıldır çektiği acı çile yetmedi mi?
Oğlum, ben de meraklısı değilim o sosyete gülüyle lerini görmeye. Yarın elinden arsayı aldıktan sonra gidecekler. Akıllı olun. Sıkın dişinizi biraz.
Nereye?
Bu sesle uyumaz herhalde.
Ada dur.
Şunu keser misin lütfen?
Ada.
Baksana bir. Ses daha odaya kadar geliyor. Uyuyacağız herhalde. İnanamıyorum ya, gördün mü? Ada yürü gidelim, burası bizim evimiz değil. Ya manyak mı bu ya? Bir de bana laf söylüyor. Maşallah çok iyi yetiştirmişler oğullarını. Her şey bir kabus gibi değil mi? Şimdi uyansak. Evimizde olsak.
Babamı çok özlüyorum Ada.
Ben de.
Dünyanın en iyi babasıydı. Bana yüzmeyi öğretmek için ne kadar uğraşmıştı.
Hatırlamaz mıyım? Bir haftalık tatilimizi sen yemiştin.
Farkında mısın? Onunla bir tane bile kötü anımız yok.
O son gün. Sırf bizi öpmek için geri dönmüştü. Sonra da bu lanet yere geldi.
Baran, oğlum. Ne oldu? Nereye böyle?
İçim sıkıldı. Dayıma gidiyorum.
Hey peki git. Rıza bıraksın seni. Kafana da hiçbir şey takma, tamam mı?
Nasıl takmayayım amca? Onlar gitmeden ben bu eve girmem. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Şşş, sakin ol oğlum. Merak etme, yarın gidecekler. Yarın Recep'i gönderirim, fabrikaya getirir seni. Oradan da camiye beraber gideriz, tamam mı? Haydi, haydi sakin ol.
Dayanamadım dayı. Benim anam üzerine kum alınacak kadın mı? Şeytan diyor bas konağa. Git o kadının saçından tut.
Dellenme evlat. Al çayını. Bak bir atasözü vardır. Öfke gelir göz kararır, öfke gider yüz kararır. Öfkeyle davranırsan sırtına pişmanlık yüklersin. O pişmanlık da senin belini bir büker ki sorma.
Pişmanlık mı? Ben burada ayda bir babamı görmek için beklerken o her gün onun yanındaydı.
Şşt, ağzından çıkanı kulağın duysun. Neticede kardeşlerin.
Kardeşim değil onlar benim. Ben amcamın oğluyum. Babamın gerçek çocukları onlar.
İşte bak bunu öfkeyle söylüyorsun. Murat için eminim hepiniz birdiniz.
Hayır dayı. O kızları duydum. Babamın nasıl yüzme öğrettiğini anlatıyorlardı. Bana yüzmeyi amcam öğretti biliyor musun? Benim babamla tek mutlu anım yok.
Bak evlat, sen daha bir aylıktın. Almanya'dan sırf seni görmeye geldik. Baban Baran koydum dedi adına heyecanla. Baran. Baran yağmur demek biliyorsun değil mi? Sen doğduğun zaman müthiş bir yağmur yağıyormuş çünkü.
Adımı dedem koymuş diye biliyorum.
Kim demiş onu? Tabii ki baban koydu. Bak o gece uyku tutmadı avluya indim. Bir de baktım babanın kollarındasın, sarıp sarmalamış seni. Uyutmaya çalışıyor. Seni uyutmak için yirmi tur attı o avluda. Ben Sedef'imi hiç kollarımda uyutamadım. Hep anası ilgilendi.
E, ya sonra? Neden uzaklaştı benden?
Bazı soruların cevaplarını zamanla alırsın evlat.
Zaman mı? Babam gitti dayı. Yok.
Bak asıl cevaplar kayıplardan sonra gelir. Önce aklın karışır. Her fikre tutunursun. Sonra sular durulur. Eğriyi, doğruyu, yanlışı öğrenirsin. Buna da olgunlaşma denir. Biraz zamana ihtiyacın var evlat. Zaman.
Oo dayı, Almanya'da mı öğrendin böyle yapmayı?
Sedef çok severdi.
Sedef çok şanslı.
Şanslı mı?
Evet dayı, çok şanslı. Onu düşünmediğin bir gün, bir saat var mı acaba? Onun için yaşıyorsun sen. Babam ne benim için yaşadı, ne de benim için öldü. O hep kendini düşündü. Bir de o kadınla çocuklarını.
Hadi yiyelim bakalım.
Kendal abi. Bir kutuda hususi size gönderdi. Kirvemin başı sağ olsun dedi şekerci.
Oh, ya Bülent, iyi ki almışız şu aleti. Kulunç mulunç kalmadı bende vallahi. Oh. Ay.
Bunları içilere dağıtalım mı abi? Biz Mevlüt'e gelmeyeceğiz mi deyip duruyorlardı.
Kaytarmaya yer arıyorlar. Mevlüt bahane. Söyle burada okusunlar dualarını. Şekerlemelerde dağıt gitsin çalışanlara. Haydi.
Lahmacunları kaçta hazır edelim abi?
Ya nereden bileyim Bülent? Ayarla işte.
Peki tamam.
Gel. Oh. Ver bakalım. Ellerine sağlık. Bana bak Bülent. Tapu işlerini hızlandır. Aksilik istemeyeyim ha.
Tamam abi. Hoş geldin Baran.
Hı. Ben de seni bekliydim. Haydi camiye. Şş, bana bak. Abdestin var değil mi?
Amca, ben şeyi gördüm.
Neyi gördün?
Ya işte elinde tepsi falan.
Ha. Ya bizim tarlada çalışıyordu. Ben de burada çay, kahve, temizlik işlerini yapsın diye aldım.
Ne zaman? Benim niye haberim yok?
Ne bileyim koçum. Sen en iyisi abdestini bir tazele. Haydi.